Sigara bağımlılığından bahsedeceğiz bugün. Beden, zihin, bağırsak, beyin ve enerji boyutuyla gerçek bir hikayeden bahsedeceğiz. Sigara sadece akciğerlerimizi değil, diş etimizi, bağırsağımızı, beynimizi ve hatta çocukluğumuzdan kalan bir refleksi bile rehin alıyor. Sorun nikotin değil, sizi bağımlı yapan gizli bir devre. Bugün o devreyi kırmanın gerçek yolunu size anlatacağım. Sigarayı konuşacağız ama kimsenin konuşmadığı yerden. Bu videonun amacı sigara zararlıdır klişesi değil. Siz zaten bunu biliyorsunuz. Ben size neden çoğu insanın bırakamadığını, neden tekrar tekrar döndüğünü ve nasıl kalıcı bırakabileceğini anlatmaya çalışacağım. Bedenin, zihnin, bağırsakların, diş etlerin, hatta ilkel beyninin olan limbik sistemin nasıl bu işin içinde olduğunu özetleyeceğim. Birincisi sorun nedir? Sorun nikotin değil, sistem bağımlılığı. Sigara bağımlılığı sadece irade meselesi değildir. Asıl sorun nikotinin beynin ödül devresini uyarmasında yatar. Beyin dopamini yükseltir, yirmi otuz dakika sonra hızlıca düşürür. Bu ani düşüş beynin yeniden nikotin istemesine neden olur. Yani bağımlılık bir maddenin değil bir döngünün esiri olmandır. Beden nikotin ister gibi görünür, gerçekte ise dopamini ister. Dopamin haz odaklı olmanıza yol açar. Peki riskler neler? Bilinen ve bilinmeyen birçok katman var bu işin içerisinde. Klasik riskler kalp damar hastalığı, akciğer hastalıkları, kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz KOAH durumu, kanserler, akciğer, mesane, cilt ama bilinmeyen daha birçok risk de barındırır. Ağız içi mukozal geçirgenlik artar kronik sigara maruziyetiyle. Geçirgen diş eti oluşur, bakteriler kana daha çok karışır. Periyodontit yani diş etlerinin iltihabı, bu damar içi enflamasyonu, yangıyı artırır. Pıhtıya ve kalp krizine yatkın hale getirir. Sigara bağırsak geçirgenliğini de artırır. Tüm vücut yangıya zemin hazırlar. Düşük düzey bir enflamasyon. Damar uçlarında nötrozatif stres dediğimiz bu durumu tetikler. Bu migren, fibromiyalji yani kas romatizması ve kronik ağrı ile ilişkilidir. Beyin sisine yol açan oksidatif bir yük yapar. Ve en az konuşulan konu pasif içicilik. Evde bir kişi sigara içiyorsa bebekler, çocuklar üç kat daha fazla toksine maruz kalır ve bunları alırlar. Üstelik nikotin değil, kurşun, arsenik, kadmiyum, nikel, formaldehit gibi ağır metaller ve toksinler de ciğerlerinize ve dolaşıma iner. Evet, sigara bir ağır metal kaynağıdır. Birçok kişi bunu bilmiyor. Bedensel ve zihinsel bağımlılık ilişkisi ise nikotin burada daha çok beden düzeyinden bağımlılık yaratıyor ama aslında zihin bağımlılığı ön plandadır.
Örneğin kahvaltı sonrası sigara, çay kahve sonrası sigara, arabaya binince sigara, stres anı sigara, yemekten sonra sigara. Bu davranışların hepsi bilinçaltında klasikleşmiş döngülerdir. Sigarayı bırakmadığında bedensel bağımlılık üç günde sönmeye başlar. Zihinsel bağımlılık ise alışkanlık devrelerinin yeniden programlanmasıyla ancak mümkün olur. Bebeklik döneminde burada gizli bir etki de var. Bu dudak tiryakiliği ile ilişkili. Birçok sigara bağımlısının fark etmediği şey ise oral faz bağımlılığı. Bebeklerde uzun süre emzirilen çocukların limbik sisteminde dudak ağız teması bir sakinleştirme devresi olarak kodlanan bir durum vardır. Bazen emzirme, yani emzirmenin yetersiz olması da bu kısa devreye yol açabiliyor. Yetişkinlikte stres anında elin sigaraya gitmesi bu devrenin modern bir versiyonudur. Bu yüzden nikotin değil, ağız limbik refleksi bağımlılığı sürdürmeye devam eder. Tedavilerde en hızlı sonuç aldığımız bizim alanlardan biri de bu e, mekanizmadır. Ve ağız sağlığı ile sigaranın diş eti geçirgenliğinin artırması. Sigara içeriğindeki toksinler diş eti e, mikro damarlarını, o kılcal damarlarda bozar. Kan akımı düşer, doku oksijensiz kalır, bağışıklık e, baskılanır. Diş eti yüzeyindeki bariyerlerde çatlamalar oluşur. Bu çatlaklardan bakteriler kana karışır. Ağızda bulunan Porphyromonas gingivalis gibi çeşitli bakteriler romatizma, donuk omuz ve nöroenflamasyon gibi birçok sistemik yangıyı tetikler. Yani sigara içen biri sadece akciğer değil, damarları, bağışıklığı ve eklemleri bile riske atmış olur. Sigarayı bırakmayı aklına koymak ile niyete koymak aynı şey değildir. Birçok kişi artık bırakmak istiyorum der ama bunu aklına tam manasıyla koymaz. Aklına koymak geçicidir, karara dönüşmez. Niyete koymak ise bambaşka bir şey. Niyet davranış devresine indiğinde dönüşüm başlar. Niyet sadece düşüncede değil, nefeste, uykuda, beslenmende, hareket ritminde karşılık bulmaya başlar. Bırakmanın sürdürülebilirliği de buradadır. Unutmayın, insan bir şeyi niyete koymadığında beyin hemen o işin olmaması için profesyonel bir bahane üretir. Herkes sigarayı hemen bırakabilir mi? İlginç bir cevap vereceğim. Hayır. Asıl tehlike burada. Bazı kronik hastalıkları olan kişiler eğer uzun yıllardır yüksek miktarda sigara içiyorlarsa, sigarayı aniden bırakırlarsa sempatik sinir sistem aşırı düşebilir, kan basıncı dengesizleşebilir, kortizol yani stres hormonu dalgalanmaları oluşabilir, ruhsal çökme hissi oluşabilir. Bu yüzden her hasta aynı şekilde bırakmamalı.
Kişiye özel bir biyolojik bırakma planı e, mutlaka planlanmalıdır. Peki nasıl bırakıyoruz? Bilimsel ve enerjetik olarak sigarayı bırakmayı kolaylaştıran protokoller nelerdir? Bunlar tamamen kişiye özgü e, planlanan e, protokollerdir. Benim klinik pratiğimde sigara bıraktırma protokolü aşama aşama uygulanır. Biz kişiye özgü uygulayacağımız teknikleri seçeriz. Örneğin E, akupunktur ve onun özel bir tekniği olan e, skalp akupunkturu, kafa e, ve saçlı deriye uyguladığımız bir yöntem. Aurikuloterapi, yani kulaktaki e, bağımlılıkta kullandığımız noktaların uyarılmasıyla yaptığımız e, özel bir yöntem. Nöral terapi ki bu otonom sinir sistemini dengelemekte inanılmaz derecede etkili bir yöntem. E, ihtiyaç varsa çeşitli detoks protokolleri, örneğin ağır metaller, nitrik oksit stresi, enflamatuar yükün temizlenmesinde biz bu detoks protokollerini uygularız. E, kişiye özgü belirlediğimiz naturopatik beslenme protokolleri, bunlar hem kan şekerleri e, dalgalanmasını stabilize eder, hem enflamasyonu çözer, hem gizli insülin direncini azaltır. Bitkisel takviyeler, bunlar sakinleştirici bazı beyindeki hormonları regüle eder. GABAerjik dediğimiz bu hormonlar artınca kişi daha sakin olmaya başlar. Antioksidanlar gene yoksunluk semptomlarını bastırmada, e, antioksidan sistemi desteklemede oldukça faydalıdır. Bir diğer yöntemler lazer akupunktur. Bunlar iğneden korkusu olan kişilerde ya da daha yaşlı, daha genç kişilerde kullandığımız başka bir teknik. Elektro uyarılar, E S T ve T E N S teknikleriyle de e, beynin ödül devresini yeniden e, şekillendiren farklı e, özel akupunktur e, kombinasyonlarıyla e, sigarayı daha rahat bırakabiliyoruz. Bu kombine protokol hem bedensel bağımlılığı hem de zihinsel bağımlılığı hem de oral limbik dönemdeki alışkanlık devresini kırar. Ve özgürlük bir karar değil, bir denge işidir. Sigara bırakmak bir yasaklama değil, bir özgürleşme sürecidir. Beden, zihin ve bağışıklık aynı anda dengelenmediği sürece bırakmak zor ve geri başlamak ise kolaydır. Sigara nefesini çalmıyor, niyetini çalıyor. Bağımlılık biyolojiden başlar, kararda biter. Sigarayı bırakmak sadece irade değil, beden, zihin ve ruhun dengesini doğru sıraya koymaktır. Sıra düzeldiğinde bağımlılık kaybolur, nefes özgürlüğe açılır.